Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz he ve she. Aslında şöyle resimlere bakınca bıyığı görünce he'nin erkeklerle ilgili bir şey olduğunu, bu süslü şapkayı, çantayı görünce de she'nin kızlarla ilgili bir şey olduğunu anlayabilirsiniz. He, o demek erkekler için kullanılır. She de o demek kızlar için kullanılır. Şimdi biz İngilizce'de birine o demek için çocuklar bir kadın erkek ayrımı yapmıyoruz Türkçe'de. Ama İngilizce'de böyle bir ayrım var. Erkekler için he, kızlar için she kullanılıyor. Bunu cümlede çevirirken Türkçe'ye daha çok işte he'ye erkek, she'ye kız diyorsunuz. Bu yanlış çocuklar. He de she de o demek. Sadece kullanımı farklı. Evet, yine aile üyelerimizi tanıtmak için kullanacağız. Daha önce this ve that'i çalışmıştık, bu, şuyu. Bugün de o diyeceğiz. She is my mother. O benim annem. He is my father. O benim babam. She is my sister. O benim kız kardeşim. He is my brother. O benim erkek kardeşim. He is my grandfather. O benim büyük babam. She is my grandmother. O benim büyük annem. She is my aunt. O benim teyzem, o benim halam. He is my uncle. O benim dayım, o benim amcam. He ya da he or she is my cousin. O benim kuzenim. Evet, şimdi burada ikisini bakın yan yana yazdım. Çünkü kuzenimizin şu anda kız mı erkek mi olduğunu bilmiyorum. Eğer kız olsaydı she is my cousin, erkek olsaydı he is my cousin diyecektim. She is my daughter. O benim kızım. He is my son. O benim oğlum. Repeat after me. She is my mother. He is my father. She is my sister. He is my brother. She is my grandmother. He is my grandfather. She is my aunt. He is my uncle. She is my cousin. He is my cousin. Homework time. Evet, bu sayfanın ekran görüntüsünü alın. Bir de bu sayfayı defterimize yazalım bunları çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.